Bitlis'te şehit olan askerlerimizin kimlikleri belli oldu. Türkiye'yi yasa boğan haber dün akşam saatlerinde Bitlis'in Tatvan ilçesinden geldi. Milli Savunma Bakanlığı, Bingöl'den havalanan helikopterin Tatvan'da kırım kazaya uğraması sonucu düştüğünü açıkladı. Kazada şehit olan askerlerimizin kimlikleri belli oldu. M S B'den yapılan bilgilendirmeye göre askeri helikopterin düşmesi sonucu Korgeneral Osman Erbaş, Astsubay Nazmi Yılmaz, Albay Şentürk Aydınyer, Yüzbaşı Salih Sarıoğlu, Astsubay Mehmet Demir, Astsubay Ömer Ululu, Yüzbaşı Tayfun Kureş, Yüzbaşı Gökhan Uysal, Astsubay Şükrü Karadirek, Uzman Çavuş Tolga Demirci ile Uzman Çavuş Hakan Gül şehit oldu. Kayseri Valiliğinden yapılan açıklamada, Bingöl'den Tatvan ilçesine gitmek üzere havalanan askeri helikopterin kaza kırıma uğraması sonucu, helikopterde bulunan askerlerimizden ilimiz Pınarbaşı ilçesi Uzunpınar Mahallesi nüfusuna kayıtlı bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu P. Uzman Çavuş Tolga Demirci şehit olmuştur. Şehidimizin defin tarihi, defin yeri ve saati hakkında ayrıca bilgi verilecektir, denildi. Tatvan'da kaza kırıma uğrayan helikopterden yaralı olarak kurtulan Binbaşı Alptekin Köprülü ile Yüzbaşı Ender Uzunçakmak'ın tedavilerine Bitlis Tatvan Devlet Hastanesi'nde devam ediliyor.